Alo.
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 İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Ee, kolbastı oynayan bir eşek gibiyim.
<laughs>
Siz nasılsınız acaba?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Özlem.
E, ben de Delikan, memnun oldum Özlem Hanım. Nasılsınız efendim?
Ben de memnun oldum.
Bizi dinliyordunuz.
Evet, sizi dinliyorduk.
Kim kim dinliyorsunuz?
Ee, kim kim?
E,
Sülalecek neredeyse.
sülalecek. Bütün sülaleye selam gönderiyorum.
Aleykümselam.
Sülalene buradan selam gönderiyorum. Özlem.
Efendim.
Ay ne kadar kibar bir insan bunlar ya. Sen, Gebze...
İstanbul'a geldik ya ondandır.
Nereye geldin?
İstanbul'da oturuyoruz ya ondandır.
Ha iyi.
Kibarlaştık.
Gebze'den e, dönüş yaptın, İstanbul çocuğu mu oldun şimdi?
Evet. <laughs>
Özlem Hanım.
Efendim.
E, uykusu ağır birini uyandırmak için ne yaparsınız?
Ee,
E, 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 e yapmazsınız herhalde. E, e derseniz daha fazla uyur.
<laughs> yataktan altına atarım.
Yataktan altına, e, belki ağır bir insan, üç yüz, üç yüz kilo var aşağı yukarı diyelim.
Ne yaparım?
Ne?
Ee, başından su aktarırım.
Başından su aktarırsın.
Evet. Ya da tencere tava alır başında çalarım.
E, ne dedi? Tencere tava dalarım.
<laughs> Yok. Tencere yani çalarım başında.
Hı. Evet.
Başka, başka ne yaparım?
Başka ne yaparsın? Bir şey daha yap. Hadi yap bir şey. Bir saniye Özlem sen anlat.
Ee,
Alo Kayosta canlı yayındayım. Az kapat telefonu sonra da ya. <laughs> Evet devam et sen.
Delican sana bir soru soracağım.
Soru soracaksın.
Soruyu bilirsen.
Bir saniye dur. Matematik sorusu mu fizik mi? Özellikle fizikte doksan altmış doksan ölçülerinde olursa e, memnun olurum. Alo.
Peki bir şey soruyorum, sorumu soruyorum.
Sor.
Ee, bir kız babasının evinden giderken evinde neyi bırakır? Hani neyi bırakır gider?
Bir kız babasının evinden giderken evinde neyi bırakır gider? Soy ismini bırakır gider.
Evet. Vay be. <laughs>
Ya hani e, şimdi e, şöyle söylüyorum.
Soyadını bırakır gidermiş. Hayır, yanlışmış.
Yanlış mıymış?
Evet.
E, başka neyini bırakıyor lan? <laughs> O kadar da değil artık. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Soyadını.
Neyini bırakıyormuş?
Ya doğru mu? Doğru söylemişsiniz ya.
Karar verin, doğru mu yanlış mı?
Doğru, doğru.
Ya emin misin, bir daha düşün.
Evet. <laughs> Hattına yüz kontür yolluyorum.
Bunlar gerçek ıslıklardı. <laughs> Efekt falan değildi. Bu kapmalar da <laughs> efekt değildi yani. Özlem Hanım.
Efendim.
Ya e, soy ismini bırakıyormuş değil mi? Kesin eminsiniz.
Evet eminim.
Bu soruyu kim sordu acaba merak ediyorum.
Amcam sordu. <laughs>
Amcana selam. Gönderiyorum buradan. Ne?
Onun, ha? Efendim.
Amcasının telefon numarasını mı alayım, ne yapacaksın lan? <laughs> Ya, amcasının telefonu isteyeyim. <laughs> Ya öyle bir şey söyledi ki Özlem Hanım şimdi o da. E de amcasının telefonunu aldı. Dedim hayırdır lan, amcasının numarasını ne yapacaksın?
Bir soru daha var.
Bir...
Mesela hattına yüz kontür yüklenecekmiş.
Kimin hattına yüz...
Bilirsen, senin. <laughs>
Bilirsem hattıma yüz kontörü yüklenecekmiş. İyi de ben kontörlü hat kullanmıyorum ki.
Kontür hat kullanmıyormuş.
Onun yerine yemek söylesin. Bak burada otuz kişiyiz. Olur mu? Ama beni üç kişi sayabilirsiniz. üç kişinin yiyeceği yemeği yerim zaten. Özlem Hanım.
Tamam, sorumu soruyorum. Bizim köyün imamın adı neydi?
İmamın adı ne miydi?
Evet.
Hangi imamın?
Bizim köyün imamının.
Sizin köyün imamı Gal e, Galip değil, Mahmut değil, e, Hasan değil, İsin değil.
Evet.
E, daha ne kaldı ki? Ama şu da var. Sizin köyde cami var mı?
Var.
Var değil mi?
Evet.
Peki bu imamın soy ismi neydi? Tiyo verin bakayım biraz.
İmamın adını ben bilmiyorum ki. <laughs>
Lan bilmediğin soruyu niye soruyorsun? <laughs> Özlem Hanım.
Efendim.
Gitti ya bu. Koptu bir anda. Ya gülerken yani. E, e, efendim. He buradayım buradayım. Özlem Hanım.
Efendim.
Ya e, hangi köy burası?
Bosteke köyü.
Bostekke köyü.
Evet.
Bir dakika hemen öğrenelim. Ee, annene... <laughs> Tamam ara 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 hadi ara ara. Ee, İyi de benim telefonumu niye alıyorsun ki? Bir dakika, köyün imamını araştırıyoruz. Evet, Bostekke köyünün imamı dinliyorsa bizi uğraştırmadan kendisi adını söylesin. E, Google'da yazar mı? Ya bakalım. Bostekke köyünün imamı. Bakalım hemen. Sen ara anneni, bana ne annenden?
Google.
Şey de yap. Bozteke'de oturanlara şey yap. Zeyle, Zeyle, Zeyle.
Boz. Boz.
Delikan.
Ben duyuyorum seni, sen söyle.
<laughs> İki dakika git istiyorsan bir Bozteke'ye.
Ee, bir, bir saniye, çıktı çıktı çıktı, sakin sakin sakin.
Bak bilirsen sana yüz milyon yolluyor amcam.
Ya Bozteke'den şey yap. S M S atsınlar.
Efendim?
Bilirsen yüz milyon yolluyormuş sana.
yüz milyon mu? Allah bereket versin.
Acaba çok merak ediyorum, kendi biliyor mu imamın ismini?
Kısa günün kârı.
yüz milyon çabuk ara.
Kendin biliyor musun?
A- Ananı çabuk ara. <laughs> Lapa köyü Boztekke. Caminin ismini alabilir miyim? Hangi cami? Şeyh Keramettin e, Türbesi Merkez.
Tekke, tekke.
Efendim?
E, Boztekke tekke var yanında caminin.
Boztekke Tekke Camii. Bu ne lan? Boztekke Köyü Şeyh Ömer Camii Merkez e, Cami İmam e, Şeyh Ömer Camii İmam Hasan Hasan Halife vefat etmiştir diyor lan burada.
Yok bilmeyeceğim.
E, sizin köyün imamı ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Delikan.
Öğrenemedim ya. E, ev ara. Cüneyt lan Hatice kumaş mısın nesin? Boztekkeli değil misin ulan? <laughs>
Ay.
Dur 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 bulacağım onu. Lan Hatice! Ya var ya şu var arkadaşlar, lazım olmasalar buralarda gezerler. Gitti akşam cami yüz milyon lira.
Abi yazsana sayfaya.
Bir saniye dur, orada kal Özlem.
Acil acil acil. Başardım.
Bir yabancıya sorduğun zaman ne diye biliyor musun?
Arkadan kaynak yapmayalım lütfen.
Amcam sorunun cevabını söylüyor da bana.
Ha, sana söylesin de bize söylemesin, biz bulacağız onu.
Onlar bulacaklarmış. Hatta hatta bul, bulup yana getireceklermiş imamı da.
Ya Sefa gel şuraya otur da ben şunu araştırayım gel. Sen yayında konuş, Özlem'le bir şey konuş. Ben benmişim gibi konuş. Özlem ne haber de nasılsın, iyi misin? Geçiştir bir şey.
Lan annen aramayı bıraktı şimdi bu babanı mı arıyorsun?
Biliyor.
He, hasbinallah ve ni'mel vekil.
Acil Boztepe'nin bağlantısı.
La Boztekkeli biri yok mu? iki yüz on altı seksen yedi için sor. Dur babana sor. Sor. He.
iki yüz on altı mı?
Bir saniye dur. Sessiz ol. Acele sor lan. Akşam akşam makaraya bak ya. İmam ismi arıyoruz ya. Hayırdır ya, birinin cenazesi falan var. Niye özellikle bunu sordunuz ki?
Onlar da bilmiyorlar.
A- am amcam herhalde gidici de o sordurdu.
Ha. Öğrendin mi? Öğrendin mi? Öğrendin mi?
Yok, ha geleceğim birazdan.
Öğrendin mi?
Yok.
Baban da bilmiyormuş.
<laughs>
Abi ben biliyorum ya.
Ne biliyorsun lan? Saçma sapan konuşma akşam akşam.
Ne ismi ne? <laughs>
Dur, bulacağım ben onu. Sen şurada biraz sohbet et.
Özlem.
Delikan.
Alo.
Alo.
Bir saniye.
Özlem.
Efendim.
Nasılsın, ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bu e, imamın baş e, isminin baş harfi ne ya?
Bu imamın baş harfini ben bir bilsem.
İsminin baş harfi.
Baş ben ismini bilmiyorum ki, baş harfini bilsem.
Bitiyor. E, biz cevap o zaman İsmail.
Saçmalama lan.
<laughs>
<laughs> Şimdi kabul falan etmezler.
Yok yok değil, İsmail değil. Şimdi İs- İsmail değil.
Delikan.
Hacı Hüseyin değil. Hacı Mehmet değil. İmam Hüseyin değil.
Ee, şeymiş. Bak ben söyleyeyim. Mız Osman'mış.
Ne Osman'mış?
Mız Osman'mış.
Muz Osman mı?
Tamam biz onu biz onu Muz Osman dedi ben.
Mız. <laughs>
E, muz ne alaka ya? Abi e, eğer gerçekten Muz Osman'sa yani e, mı, mız mı muz mu?
Mız değil, mız, mız, mız Osman.
Bildiğin muz.
Mız.
Cız mı mız mı?
Mız mız.
I var, mız.
Mı, mız.
Mız mız Osman.
Niye mız mız diyorlar buna?
Ha bu bir bilmeceymiş.
Bilmeceymiş.
Evet.
Bu nasıl bir bilmece lan?
Evet. <laughs>
Ya mız mız mız.
Ne alaka? Boztekke mız.
Peki Delikan, herkese lazım olan bir şey.
Efendim? <laughs> Ya, bu, bu akşam çok garip sorular gelmeye başladı. Çok garip sorular.
Herkese lazım, her şeye.
Her şeye lazım.
Dünyadaki her şeye lazım olan bir şey.
Bir
İsim.
isim mi ne? Bir cisim mi?
İsim, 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 isim.
İsim. İsim.
Ya sana kim söyledi ya?
Ben söylerim.
Ya burada yanımda benim otuz tane adam var diyorum sana.
on, on beş, yirmi, otuz.
<laughs> Ya bu kadar. Başka soru var mı?
Başka soru yok. En son şey soracağım. Denizin ortasında ne var diyeceğim.
Şimdi bir şey diyeceğim ama <laughs> Ya o biraz önceki sorunun cevabını da bizim fındık eksperi verdi.
<laughs>
Fındığın randımanını kontrol ediyormuş. Alıyor böyle avuçluyor fındığı.
Giresun'da fındık var mı Delikan?
Giresun'da fındık var. Ee, burada eksperini getirdim. Yanında eksper var şu anda.
<laughs>
Ya bu sene fındıkta randıman var mı? Eksper. Eksper, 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 eksper. Tut oğlum. Başka soru yok mu?
Delikan. Başka sorun var. Sen hala evlenmedin. Benim küçük amca kız kaçırdı.
Ne diyor?
Evlenmemiş, küçük amcası kız kaçırmış. Bize ne?
<laughs> Öyle ya, sen, senin amcan kız kaçırdıysa bizim ne alaka yani?
<laughs> Sen hala nişanlandın. Benim amcam bir tanıştı, bir ay içinde hepsini halletti yani. Kaçırdı, evlendi.
Ya senin amcan hızlıymış, benimle ne alaka? Biz acele etmiyoruz, sindire sindire gidiyoruz yani, demek ki amcanın acelesi varmış.
Ayhan bu, Ayhan. Çocuk bir tane bir gebek kaldı.
<laughs> Özlem Hanım.
Efendim.
Teşekkür ediyorum, var mı benden bir isteğiniz?
Bence haftanın
Ee, bir isteğimiz var.
Evet.
Bunların istekleri bitmiyor ki zaten. Ne soruları bitiyor ne istekleri.
Ben aslında söyledim.
Ne diyor?
Geçen hafta söylemiştim.
Bunların istekleri bitmez.
ne soruları ne istekleri.
Hüseyin Bıçak'tan istemiştim ben. Yok demişler.
Hüseyin Bıçak'tan istiyorlarmış. Bu adamı bulun getirin.
What dedin?
Hüseyin Bıçağı çağırın gelsin abi.
<laughs>
Adresi alayım göndereceğim hemen. Paket mi olsun, e, burada mı yiyeceksiniz?
Hemen hemen hallettim.
<laughs> Öyle ya, paket.
Bunlar hiçbir şey bilmiyorlar. Bana söylüyorlar ya.
Bir saniye lan, adamı duyamıyorum. Söyle Özlem.
Hüseyin Bıçak'tan bir parça istiyorlar ama.
Parça istiyorlar. Hüseyin Bıçak'ın elinde öyle parçalar var mıymış? Düşünsene, Hüseyin Bıçak'ın kolunu kesip gönderiyorlar.
<laughs>
E sonuçta Hüseyin Bıçak'tan bir parça.
Ayrıldım memleketten çalacakmışsın.
Ayrıldım memleketten, neden bir tanem neden?
Evet, aynı şekilde o şarkıyı istiyoruz.
Tamam.
Bana da, e, beni de daha doğrusu dinlediğin için teşekkür ederim. Bu akşam saçmaladım.
Saçmaladın. Evet, doğru, katılıyorum.
Ay aşk olsun.
Ama e, ya haftanın programcısı, e, önümüzdeki günlerde bunu e, ke-
Haftanın en iyi arayanıydı.
Kaydını alacağım.
kendi sesini Facebook'ta dinleyebilirsin.
Neden? Çok mu iğrenç çıktı?
Sanki var ya Özlem, sana şarkı söylettik ha. Çok mu kötü sesim ya? Olmazsa kaset yapamazsın kesinlikle. <laughs>
Fırıncı akrabası falan var mıymış? Onu sorsana.
Fırıncı akrabası. Bir dakika programı efendim.
Delikanlı dedim ki ortamı neşelendireyim dedim.
İyi yaptım vallahi, Allah razı olsun ya. Ya sen her gün ya her gün ara ya da artık gel burada programa başla.
Teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum.
Lan üst kattaki amca birazdan aşağıya inecek, gösterecek bize Özlem'i de deliği de. Ya sus lan. Manyak mıdır nedir ya? Ya yıkıyorlar bir de ortaya stüdyoyu ya. Özlem.
Efendim.
Hayırlı akşamlar diliyorum sana.
Ben de teşekkür ediyorum. Bütün Giresun'un herkese gelsin Boztekelere. Sana da gelsin.
Nereye gitmesin ya? Satın mı aldın?
Ne, neyi?
Yürü gidiyor ya. Özlem hayırlı akşamlar diliyorum. Baş baş.
Hayırlı akşamlar baş baş.
Hey Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfurullah. E, gitmesin diyor ya. Ben kalkayım Özlem devam etsin ya. Manyak mısınız nesiniz anlayamadım ki.